Ölünce ne oluyor baba?
Ölünce göklere yükselirsin. Oradan dünyayı izlersin. Bir gün hepimiz ölürüz oğlum.
Sen niye mutsuzsun?
Öyle mi bakıyorsun sen bu çocuğa?
Bakıcıyım ben, anası değil.
Kızım sen daha önce böyle bir iş yaptın.
Yapmadım. Ama çabuk öğrenirim. Ya abla senin asıl işin ne?
Tam batalım diyorsun ama sen bilirsin.
Allah büyük müdür bey.
Allah büyük. Ama sizin kayık biraz küçük.
İnsene bacım, in.
Kızım doğru düzgün anlatsana.
Yusuf Bey bir anda oldu. Çok özür dilerim.
Başına bir şey geldiyse.
Senin ne işin var lan burada? He?
Arif, Arif ne yapıyorsun? Dur.
Arif.
Hı.
Çalışacak mısın?
Çalışacağım.
Sen kim olduğunu sanıyorsun kızım? Para veriyorum ben sana çalış diye. Arif'le oyna diye değil.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Annesi olmadan Arif'i kaç kez dışarı çıkarttın?
Bileklik. Çok yakıştı da o sana.
Bir kere bile gözümün içine bakmadın ki baba. Oğlum! Bu işin üstesinden geliriz değil mi?
Geliriz Yusuf amca.
Affet beni. Affet. Sardalya kokuları içinde çalışırken zavallı bir çocuğun elinden tuttun. O sardalya kokulu kızı unutma.